Merhaba arkadaşlar, Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 2. Sınıf Hayat Bilgisi MEB Yayınları kitabı Özenli Kullanıyoruz Metni Cevapları sayfa 33, 34, 35, 36, 37'yi işleyeceğiz. Soru: Okulunuzda su olmasaydı neler olurdu anlatınız. Cevap: Su hayatımızda çok önemlidir. Okulumuzda su olmasaydı su içmek için ve temizlik ihtiyaçlarımızı karşılamak için su bulamazdık. Ellerimiz veya yüzümüz kirlenince yıkayamazdık. Tuvalet ihtiyaçlarımızı giderdikten sonra kendimizi ve tuvaleti temizleyemezdik. Okulumuzun temizliği de zor hale gelirdi. Sağlıksız, kirli bir ortam oluşurdu. Soru: Görsellerdeki çocuklar kaynakları nasıl kullanıyor anlatınız. Cevap: Görseldeki çocuklar kaynakları doğru ve verimli kullanıyor. Soru: Okulunuzdaki kaynaklar nelerdir? Cevaplarınızı noktalı yerlere yazınız. Cevap: Hayatımızın her alanında kullanmış olduğumuz belli başlı kaynaklar vardır. Okulda da aydınlanmak gibi ihtiyaçlarımız için elektrik kaynağını kullanmaktayız. Su içmek, temizlik ihtiyaçlarımızı karşılamak için su kaynağını kullanırız. Odun, kömür, doğalgaz gibi kaynakları kullanarak ısınma ihtiyacımızı karşılarız. Sabun ve deterjanlar gibi temizlik ürünleri ile de temizlik ihtiyacımızı gideririz. Soru: Aşağıda verilen cümleleri okuyunuz. Doğru cümleler için D bölümündeki kutucuğa, yanlış cümleler için Y bölümündeki kutucuğu boyayınız. Cevap: 1. Gündüz sınıfta lambaları açık bırakırım. Yanlış. 2. Sınıf kitaplığımızda kitapları özenle kullanırım. Doğru. 3. Kalemimin ucunu gereksiz yere açmam. Doğru. 4. Okul koridorlarında boşa yanan lambaları kapatırım. Doğru. 5. Sıraların üstüne sevdiğim şekilleri çizerim. Yanlış. 6. Ders araç gereçlerini özenle kullanırım. Doğru. Soru: Aşağıdaki cümleleri uygun görsellerle eşleştiriniz. Cevap: Beni kapatmayı unutursan boşa akar dururum. Çeşme. Gündüz vakti açma beni, gereksiz yere tüketme elektriği. Elektrik. Çok köpük olsun diye beni gereksiz yere harcıyorsun. Sabun. Üzerime yazılar yazıyorsun, hemen beni eskitiyorsun. Masa. Soru: Kaynakları tasarruflu kullanmak okulunuza neler kazandırır? Konulu bir afiş hazırlayınız. Afişinizi sınıf panosuna asınız. Cevap: Hepimiz kullanmış olduğumuz kaynakları verimli ve israf etmeden kullanmalıyız. Kaynaklar sınırsız olmadığı için tükenme tehlikesiyle karşı israftan kaçınmalıyız.
Kaynakları tasarruflu kullanırsak faturalarımız az gelir. Kaynakları tasarruflu kullanırsak ülke ekonomisine katkıda bulunmuş oluruz. Kaynakları tasarruflu kullanırsak sınırlı olan kaynakların tükenmemesini sağlar ve gelecek nesillere kaynaklar aktarabiliriz. Soru: Aşağıdaki bulmacada okul kaynakları ve ders araç gereçleri ile ilgili sözcükler yer almaktadır. Bunları bularak boyayınız. Kalan harflerden oluşan şifreyi bulunuz. Cevap: Tahta, sıra, deterjan, elektrik, kitaplık, bilgisayar, doğalgaz, odun, kömür. Şifre damlaya damlaya göl olur. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forummeb.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.